Şeref, Defne, çocuklar benim birazcık markette işim var. Siz burada oyun oynayın, ben geleceğim birazdan. Yaramazlık yapmayın, tamam mı? Aferin size, uslu uslu oturun burada. Marketten size ne alayım? Bir hakkınız var. Bir hak.
Çikolata.
Tamam, sana ne alayım Şeref?
Çilekli çikolata.
Çilekli çikolata. Sana ne alayım?
O zaman oyuncak çıkar ama.
Ozmo alayım. Tamam.
O
Ben şimdi geliyorum, tamam mı? Siz bekleyin, ben markete gidip geleceğim. Görüşürüz çocuklar. Bekleyin beni burada.
Banana.
Ne alayım? Danone mi? Tamam çocuklar. Bu çocuklar nerede? Anneleri markete gitmiş duyduğuma göre.
Allahu Ekber.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Şeref, kaçmayın benden. Anneniz markete mi gitti? Ben sizi hiç yakalayamıyorum. Sizin için bir planım var. Bekleyin burada, geleceğim ben. Tamam mı çocuklar? Buralarda bir ip görmüştüm. Nerede acaba? Burada. Şimdi onlara bir şaka yapacağım. Çocuklar, neredesiniz?
Bu
Gelin bakalım Şeref, Defne.
biz çikolataların üstündeyiz.
Gelin gelin, gördüm sizi. Çıkın bakalım olduğunuz yerden. Şimdi sizi sihirleyeceğim.
Çikolataların üstündeyiz.
Defne. Okus pokus, ikisi koltuğa geçsin. Hadi bakalım, sihir etkisini gösteriyor. Oturun bakalım koltuğa. Hayır Şeref, bu tarafa geç. Benim sözlerimi dinlemek zorundasın. Bu tarafa. Şeref, Defne. Sakın kıpırdamayın, sizi sihirliyorum tekrar. Okus pokus. Bekleyin çocuklar. Dondular, kıpırdayamıyorlar. Annelerine yılbaşı şakası yapacağım ben. İpi de birazcık açayım şöyle. Dolayacağım onlara.
Ay.
Açamadım. Bekleyin bekleyin çocuklar.
Yapma.
Yapacağım, size bir şaka yapıyorum. Bakın şimdi.
Yapma ya.
Kıpırdayamayacaksınız Defne.
Yapma.
Hazır mısınız?
Yapma. Yapma.
Kollarınızı bağlayacağım. İyi oldu size.
Hmm.
Şeref, Defne bakayım. İpe bağlandılar. Kıpırdayamıyorlar.
Bari öyle gir.
Kalkamıyorlar. Hayır, çözmeden gideceğim.
Öyle değil yani.
Ne yapayım size?
Hareket ettir yani.
Hayır, hareket edemezsiniz. Siz böyle kalacaksınız.
<laughs>
Anneniz anca gelince çözebilir sizi çocuklar. Defne dur, seni rahat bağlayamamışım. Seni biraz daha bağlamam lazım Defne. Bakayım. Çok güzel oldunuz çocuklar. Siz böyle kalacaksınız artık. Hayır, çözmeyeceğim. Siz böyle kalacaksınız çocuklar.
Bari bizi hareket etti.
Hayır, ettirmeyeceğim. Siz böyle kalacaksınız.
Açmayacağım, söz açmayacağım.
Hayır, ben size güvenmiyorum çocuklar. Anneniz gelene kadar böyle kalacaksınız.
Söz.
Böyle kalın. Bay bay. Anneniz bir saate gelir marketten artık. Hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay. Çocukları bağladım. Anneleri gelince çok şaşıracak. Şimdi gitme vaktim geldi. Okus pokus.
Ne yapacağız? Çözemiyoruz da.
Abi burada böyle kaldı.
Evet ya, Cadı teyze de bizi hareket ettirmiyor.
Hı.
Ama kendimiz çözüldük ama. Ama evet.
Anne!
Anne, anne, anne.
Anne, anne, anne.
Anne, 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 anne. Defne durmuyor anne.
Markete götürdü.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ne yapacağız ki.
Böyle koltuk.
Evet. Hareket edebiliyoruz da kendimiz çözsek. Annemiz birazdan gelir. Defne annemiz birazdan gelir.
Evet. Evet.
Gelir ya birazdan zaten. Uykum geldi biraz.
Geldim. Acaba çocuklar ne yapıyor? Şeref, Defne, çocuklar. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Niye kendinizi ipe doladınız? Çocuklar uyuyakalmışlar bir de.
Ya teyze geldi.
Nasıl?
Ya teyze bizi böyle sihirli durdurdu.
Sizi Cadı teyze mi bağladı sizi? Defne, Zeynep, Şeref ne oldu size böyle? Aa, sizi bir daha tek bırakmayacağım çocuklar ya. Ne hale gelmişsiniz? Çocuklar siz çözemediniz mi kendinizi? Aa, kıpırdayamıyorlar da. Sadece ellerini ayaklarını oynatabiliyorlar. Başka da kıpırdayamıyorlar. Tamam çocuklar bekleyin, ben şimdi sizi kurtaracağım, tamam mı? Ay nasıl çözeceğim ki ben bunu? Kessem mi ne yapsam ipleri acaba? Defne, Zeynep, Şeref bu nasıl bir dolanmış böyle cadı teyze?
Şöyle çıkar.
Defne dur, az kaldı galiba senin, bekle.
Şurama
Ay Defne saçına takıldı anneciğim, bekle dur. Ay çok kötü saçına takıldı. Çıkar Defne. Çıkar. Çıkarmak üzere Defne.
Allah bana kopya bağladı.
Ay Şeref komple sende kaldı. Bekle şimdi seni de kurtaracağım anneciğim.
Hmm.
Sen bekle şimdi. Defne, Zeynep, ay kurtardım seni. Defne kalk bakayım, kıpırdayabiliyor musun anneciğim? Sarıl bana.
Birazcık kendim çözüldüm.
Ay sarıldı. Bakayım, evet bayağı bir çözülmüşsün Şeref. Defne hadi gel abine yardım et, çözelim. Hadi ay çok zor ayaklarını çözmek. Ne yapacağız şimdi? Ayaklarını çözdük. Defne, Zeynep bayağı. Şeref şurayı tut elinde. Defne sen tut hatta ellerinde anneciğim. Tut tut. Aa ne yapmış Cadı teyze size bununla? Ay mahvetmiş her yerinizi. Şeref gel ellerini de kurtarayım anneciğim. Bu elini de çıkar. Boynundan da çıkaralım. Ay Şeref bakayım çıktı mı? Kurtuldu Şeref. Topla bakalım ipi anneciğim.
Gel baba.
Hayır beni bağlamayın çocuklar. Hayır. Hayır beni bağlamayın.
Dede.
Aa, çocuklar beni bağlıyor. Aa, Şeref, Defne bağlamayın beni, istemiyorum. Bak beni bağlarsanız kimse çözemez sonra. Sonra çözemezseniz kalırız öyle. Hayır hayır bağlamayın beni. Ay düşeceğim çocuklar. Ayağıma takıldı. Ay düşeceğim şimdi. Aa, düştüm Şeref ya. Ayağıma takıldı hep. Düştüm. Alın bu ipleri. Ay, ay ayağıma dolandı Defne. Al bunu.
Ay çocuklar düşürdünüz beni. Hayır istemiyorum.
Bir şey yapacağım.
Hayır ipleri istemiyorum.
Vallahi bir şey.
İyi sadece azıcık izin vereceğim. Ne yapacaksın? Ayaklarımı bağlıyor bunlar benim. Bırakın. Bırakın ayaklarımı bağlamayın benim. Defne Zeynep. Aa, Şeref bırakın ayağımı iple bağladı. Çekiyor bir de. Aa, ayaklarım kaldı burada çocuklar yapmayın ya. Bırakın. Aa, iple bağlı kaldım ben. Ay kaçmam lazım. Ay tekrar düşeceğim. Şeref düşeceğim yine düşeceğim. Aa, kaçmam lazım. Defne. Bağlayacak bunlar beni yine ya. Ayaklarımı düştüm demin Şeref. Aa, elimi bağlıyor şimdi de. Aa, Defne sen de mi bağlıyorsun? Aa, ben şimdi sizi var ya bir yakalarsam.
Ver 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 ipi.
Keşke kurtarmasaydım sizi.
İpi ver.
Bak ne oldu şimdi.
Ver.
Düşeceğim şimdi düşeceğim. Şeref düşeceğim.
Defne ver. Ver de şu ipi.
Defne ay çekiyor beni de ayaklarım takıldı. Şeref düşeceğim. Tamam yeter istemiyorum ben ya. Defne. Ay Defne de çekiştiriyor. Çocuklar beni çekmeyin. Düşeceğim Şeref. Düşeceğim. Defne ne yapıyorsun? Düşeceğim ya. Şeref. Şeref çekiştirmeyin. Ay düştüm yine. Ay düştüm yere ya. Şeref. Düştüm kaldır beni. Kaldır beni düştüm. Defne sen kaldır beni. Düştüm ya. Hadi yardım et bana. Ay düştüm, çok kötü düştüm. Çocuklar beni düşürmeyin artık yeter. Ay, <laughs> kurtuldum, kurtuldum.